Merhabalar. Bugün iş hukuku dersimizin altıncısında eşit davranma ilkesi konusuna değineceğiz. Kanunen ayrımcılık yapmak bizde iş kanunumuzda özellikle vurgulanan bir şeydir. Zaten anayasamız tarafından güvence altına alınmıştır ayrımcılık yapma yasağı. Ama iş kanunumuzda da bu duruma özellikle değinilmiş ve önem verilmiştir. Biz burada bu kanun maddelerini cümle cümle açarak ve anlatarak gideceğiz. Öncelikle ilk cümlemizden başlayalım. İş ilişkisinde dil, ırk, renk, cinsiyet, engellilik, siyasal düşünce, felsefi inanç, din ve mezhep ve benzeri sebeplere dayalı ayrım yapılamaz. Demiş olduğumuz gibi bu durum zaten anayasamız tarafından da güvence altına alınmıştır. Fakat iş kanunumuz bunu özellikle vurgulamak istemiştir. Yani işverene ayrımcılık yapmama yükümlülüğü vermiş. Bu aslında ağır bir yükümlülüktür. İşverenlerin buna çok dikkat etmesi gerekir. Ayrıca burada sayılmış olmasa bile işveren aynı işi yaptığı zaman kendi akrabasına da burada benzeri sebepler dediği ayrımcılık yapamaz. Yani aynı işi yapan iki işçiden bir tanesi akraba diye ona daha az iş verip onu rahat bir şekilde çalıştırıp diğer işçisini ezemez. Geliyoruz şimdi ikinci maddenin devamındaki ikinci cümleye. İşveren esaslı sebepler olmadıkça tam süreli çalışan işçi karşısında kısmi süreli çalışan işçiye, belirsiz süreli çalışan işçi karşısında belirli süreli çalışan işçiye farklı işlem yapamaz. Yani işverenler çalışanlarına belirli istisnai durumlar dışında, yani istisnalarımız illaki mevcuttur, aynı hakları sağlamakla yükümlüdür. Örnek vermek gerekirse bir iş yerinde işveren ikramiye verecek. E dedi ki ben sadece tam süreli çalışan işçilerime veriyorum. Fakat aynı işi yapan kısmi süreli işçiler de var. Bunları dışarıda tutamaz. O işçilere de o hakkı sağlamak zorundadır. Bunu kısmi süreli işçinin çalıştığı süreyle orantılı olarak vermesi gerekiyor. Aynı şekilde belirli süreli bir sözleşme yaptığı zaman bir işçiyle Ona da aynı hakları sağlamak zorunda. Yani hiçbir şekilde sen tam sürelisin, sen kısmi sürelisin deyip kısmi süreli işçiyi göz ardı edemez ya da belirli süreli işçiyi nasılsa gidecek diyerek göz ardı edemez. İşveren biyolojik veya işin niteliğine ilişkin sebepler zorunlu kılmadıkça bir işçiye iş sözleşmesinin yapılmasında, şartlarının oluşturulmasında, uygulanmasında ve sona ermesinde cinsiyet veya gebelik nedeniyle doğrudan veya dolaylı farklı işlem yapamaz. Aynı veya eşit değerde bir iş için cinsiyet nedeniyle daha düşük ücret kararlaştırılamaz. Şimdi kanunumuz burada cinsiyet ayrımcılığını yasaklamış, tekrar bir vurgu yapmış. Peki bu cinsiyet ayrımcılığında sorulabileceği şartları da demiş, yani zorunlu kılmadıkça derken. Örnek verelim. Ee, bir kadının çalışmasında sıkıntı olabilecek ya da kanunen çok kısıtlanmış bir işte mesela sorabilir, hamile misiniz? Ama o işin gereği olması lazım. Örneğin bir kimyasal laboratuvarda yapılan bir çalışmada oranın hamileler için çok tehlikeli olabileceği belliyse o kişiye bunu sorabilir. Ya da bir e, mankenlik işi düşünelim. Şimdi mankenlik işi gereği kişinin hamile olmaması gerekiyor. Ve o işi yaptıracak işveren de kişiye belirli bir süre işte hamilelik yaşamaması durumunda taahhüt isteyebilir. Çünkü bu kişi de sonuçta ona göre işini ayarlıyor. İşi gereği de kişinin gebe olmaması gerekiyor. Bu durumlarda sorabilir, bu tip sorunlu durumlarda. Fakat onun haricinde hiç kimse bir diğerine bu tip şeyler soramaz. İşte hamile misin, değil misin, kalacak mısın vesaire şeyler soramaz. Kesinlikle yasaktır. Ve de kimseye bir kadın diye ayrımcılık yapamaz. Cinsiyet ayrımcılığını işveren yapamaz. İş, işe alım değerlendirmesinde eşit davranmak zorundadır. Ya da aynı işi yaptığı birisiyle ücretini de aynı yapmak zorundadır. Şu bir ayrım değildir. Kişi kıdemlidir, biraz daha yüksek maaş alır. Bu zaten istisnadır. Bunlarda bir sıkıntı yok. Ama aynı işi yapan iki kişi düşünelim. Sen erkeksin, sana beş yüz lira fazla vereceğim. Sen kadın olduğun için sana düşük veriyorum diyemez. Ya da bu durumundan dolayı daha düşük bir ücretle çalıştıramaz.
Şimdi bu durumu zaten aşağıda açıklayacağız. İşçinin cinsiyeti nedeniyle özel koruyucu hükümlerin uygulanması daha düşük bir ücretin uygulanmasını haklı kılmaz. Sırf cinsiyetinden dolayı bazen koruyucu önlemler kanunen verilebilir ya da kanunen olmasa bile o önlemlerin alınması gerekebilir. Mesela işte kadın işçilerin gece çalışması ile ilgili bizde maddelerimiz var. Şimdi bunlar belirli şartları taşır. İşveren o şartları o işçiye sağlamak zorundadır. Ve sırf bu nedenle ben sana bunları sağlıyorum diye o kadın işçinin ücretinden kesinti yapamaz. Aynı şekilde e, kişi hamile kaldığını düşünelim ve e, gebeliği sıkıntı olabilecek yaptığı işte ve daha rahat bir işe alındı. Örnek verelim. Ayakta bir tekstil işinde çalışıyorken durumu artık müsait olmadığından sekreterlik işine verildi. Telefonlara bakacak. Şimdi sırf bundan dolayı o kişinin ücretlerinde düşüş yapılamaz. Bir sonraki maddemiz. İş ilişkisinde veya sona ermesinde yukarıdaki fıkra hükümlerine aykırı davranıldığında işçi dört aya kadar ücreti tutarındaki uygun bir tazminattan başka yoksun bırakıldığı haklarını da talep edebilir. iki bin sekiz yüz yirmi bir sayılı Sendikalar Kanunu'nun otuz birinci maddesi hükümleri saklıdır demiş. İş ilişkisinin sona ermesinde işveren eşit davranmak zorundadır demiştik. Mesela bir şirketin toplu işçi çıkartması durumunda burada durum değerlendirmesi yapmalı ve hakkaniyete uygun olarak çıkartma yapması gerekmektedir. Yani şimdi toplu işçi çıkartacak bir işveren burada bakacak. Önce emekliliği hak edenler var mı? Daha sonra işte e, bekar olan olabilir. Bekar ve genç olanlar. Çünkü onların iş bulma potansiyeli yüksektir. Yani bu tip kategori kategori işçileri sınıflandıracak. Bundan işçilerin en az zarar göreceği şekliyle yapacak. Yani şunu yapamaz. İşveren ben toplu işçi çıkartacağım deyip bütün kadın işçileri çıkarttığında bakın bu durum artık hakkın kötüye kullanılmasıdır. O durumda fesih geçersiz olur. Hakkın kötüye kullanılmaması lazım. Yoksa işveren istediği işçisini işten çıkartabilir. Bunda bir engel yoktur. Fakat bu durumda da hakkın kötüye kullanılmaması lazım.
Bu ayrımcılık da kanun maddesinde bize iş ilişkisinde veya sona ermesinde diyor. Yani buraya dikkat çekmemiz lazım. Yani bizim bu tazminatı dört aya kadarki olan ücret tutarındaki tazminatı istememiz için iş ilişkisinde veya sona ermesinde bu ayrımcılığın olması gerekiyor. Peki diğer sendikalar kanunu dediği durum nedir? Şimdi sendikal nedenlerle eğer eşit davranmama söz konusuysa artık burada sendikalar kanunu devreye giriyor. Ve bir yıllık ücret tutarından az olamayacak bir tazminata hükmedilmesi gerektiğinden bahsetmiş bize kanun maddesi. Şimdi bu durum ne olabilir? İşveren kendi istediği sendikaya işçiyi zorla kaydettirmeye çalışıyor olabilir. Ya da sırf sendikası farklı olduğu için ayrımcılık yapmış olabilir. Onu sırf o nedenle işten çıkartmış, sözleşmesini feshetmiş olabilir. Bu durumda artık sendikal tazminat hak etmiş oluyor işçi. Ve bu tutarda bakın dikkatinizi tekrar çekiyorum. Diğer ayrımcılık yasağından farklı olarak bir yıllık ücret tutarından az olmamak üzere olacak. Şunu tekrar vurgulayayım. Ayrımcılık tazminatı için biz iş ilişkisinde veya sona ermesinde talep edeceğiz bunu. Buna dikkat ediyoruz. Başlangıçta olursa diğer tazminatları açabilirsiniz. Maddi kaybınız olursa maddi tazminat. Mesela siz o işe başvurdunuz. Size alınacağınız taahhüt edildi. Sonra bir ayrımcılık yapıldı ve başka iş fırsatlarını kaçırdınız o sırada. İşte bu durumdaki açabileceğiniz işte maddi tazminat olabilir. Aynı şekilde manevi tazminat davası açabilirsiniz. Bunlar hep sizde saklı haklardır. Son olarak değineceğimiz konu ispat hakkı. yirminci madde hükümleri saklı kalmak üzere işverenin yukarıdaki fıkra hükümlerine aykırı davrandığını işçi ispat etmekle yükümlüdür. Ancak işçi bir ihlalin varlığı ihtimalini güçlü bir biçimde gösteren bir durum ortaya koyduğunda işveren böyle bir ihlalin mevcut olmadığını ispat etmekle yükümlü olur demiş. Yani bize öncelikle bu ayrımcılık yapıldığını işçinin ispat etmesini söylemiş. İşçi bunu gösteren herhangi bir şekilde bir ibare olursa eğer, bir kanı oluşturabilirse hakimde eğer, basit bir kanı, bu sefer ispat yükü artık işverene geçiyor. Yani kanunumuz evet işçiye bir şey yüklemiş. Yani kötü niyete kullanılmaması için, çünkü bütün işçiler bu sefer bunu kullanmaya çalışabilirdi. O yüzden kötü niyetli olmasın diye, hak kötüye kullanılmasın diye burada biraz yumuşatarak ispat yükü vermiş. Yani en azından demiş sen bunu biraz da olsa ispat et. Daha sonra artık ispat yükü karşıya geçsin, işveren uğraşsın.
Demiş. İspat yükünde de bilmemiz gereken bu. Yani asıl ispat yükü işçidedir. Fakat işçi bu durumu, yani ayrımcılık durumunu, varlığını gösteren bir durum ortaya koyarsa artık ispat yükü işverene geçecektir. Dersimiz bitmiştir. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.